Ee, evet arkadaşlar, bugün biz artık konteynerde yaşadığımız için konteynerimize küçük elektrikli süpürge aldık. Şimdi onun kutu açılışı, açılımını yapacağız. Şöyle açalım. Ee, güzel bir süpürge yani, hafif, ağır değil. Çıkartmakta biraz zorlanıyorum. Ama güzel bir süpürge gibi, gibime geliyor. Derken çıkmak üzere. Evet, biraz zormuş. Evet, oradan bir şey düştü. Evet, borumuz düştü. Arkadaşlar şöyle başlıklarımız var. Şu üstünde ledlerimiz var böyle ışık yapmak için. Bu başlık. Burada böyle farklı uçlarımız var. Böyle duvara sabitlemek için parçalarımız ve vidalarımız. Burada şarj kablomuz. Burada başka bir başlığımız. Şimdi makinenin kendisini çıkartıyorum. Burada kullanma kılavuzu ve garanti belgesi ıvır zıvırı var. Makine şöyle. Şimdi paketinden çıkartacağım. Evet, böyle bir makine. Burada böyle torba, torbamız var. Buradan böyle uçlarımız var. Ve çalıştı. Ee, çok yani tavsiye ederim size. Çok güzel tozlar alıyor. Yani biz şey yaptık. Böyle burada da başlığımız var. Şimdi hangi tarafta takılacağını bir bakalım. Sanırım bu taraf, evet. Evet. Burada Max ve Mini burada yani şeyini gösteriyor. Ee, burada da işte ıvır zıvırlar var. Bunları siz görmenize gerek yok diye düşünüyorum. Yani makineyi biz test edeceğiz. Yani ona göre size tavsiye edip edemeyeceğimizi söyleyeceğiz. Hafif bir makine, konteynerde yaşayanlar için iyi bir makine. Herkese